Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hafta sonu oyunda fayda etkinliği oluyor. Şöyle fayda etkinliği oluyor. Talep etkinliği oluyor. Ee, taleplerden bir görev alıyorsunuz. Ee, ve böyle bir ekran geliyor. Tek tek yapmanız karşılığında alacağınız ödüller var. Bugün bunları yapacağız sizinle beraber. Ee, ilk olarak ilk fayda görevimiz yüz birde Umut Çeşmesi'nin fotoğrafını çekmek diyor. Hemen bir çeşmenin oraya gidelim. E, drone ile çekmenizi istiyor. Drone'um yok, nasıl yapacağım diye düşünmeyin. Çünkü çeşmenin orada size drone tahsis eden bir N P C var. Hemen gösteriyorum. Darius. Kamera drone'u dene diyorsunuz. Ve drone'u kontrol ediyorsunuz. Şu yukarıdaki fotoğraf makinesine tıklıyorsunuz. Fotoğrafını çekiyorsunuz ve ilk görevi tamamlamış oluyorsunuz. Şuradan çıkalım. İkinci görevimiz, iki tane arkadaş ekleyin. Sohbet ekranına tıklıyorsunuz ve bağlantılar diyorsunuz. Bağlantılar dediğinizde yakınınızdaki insanları gösteriyor. Rastgele iki kişiyi ekliyorsunuz ve göreviniz tamamlanıyor. Şimdi bir diğer görevimiz, silah mağazasındaki Oriodon'a bir tane pik demir verin. Eğer pik demiriniz yoksa hemen şu karşıdaki pazardan satın alabilirsiniz. Ama evde pik demiriniz varsa eve gidip evden de alıp gelebilirsiniz. Ben şimdi eve gitmekle uğraşmak istemiyorum. Hemen şuradan bir tane pik demir alıyorum. Ve silah mağazasındaki Oriodon'a veriyorum. Ve bu görev de olmuş oluyor. Toplamda üç görev tamamladık. Bir kırmızı nokta oldu. Taleplerde üç görevi tamamladığımızda şu sandık, e, hediye kutusuna tıklıyoruz ve faydalarını alıyoruz. beşinci, yedinci ve onuncu görevde de aynı şekilde yapacağız. Dördüncü görevimiz karavan üyeleri için tedarik yenileyin. Bakın haritada zaten size gideceğiniz yerleri sarı işaretli olarak gösteriyor. Şu sarı işaretli alan yere gideceğiz. Olan yere. Zaten bakın oklarla gösteriyor N P C'yi. Geldik. Bazı tedarikler sağlayacağım dedik ve, e, yemek verelim. İki tane ve bu görev de tamamlandı. Haritadaki yoğunluk sebebiyle biraz kasabiliyor. Bekleyin.
Evet, bu görevimiz de oldu. Beşinci görevimiz yüz birde birisi bir eşyasını kaybetti. Belediye binasındaki başkanı bul diyor. Hemen buradaki belediye binasına gidiyoruz. Yine haritada sarı noktalı bakın. Oraya gidiyoruz ve orada kayıp bir eşya arıyoruz. Bakın hemen burada. Aç dedik. Bir kitap verdi. Kayıp eşyanın kime ait olduğunu bul. Kime ait olduğunu bulmak için bize haritada bakın üç tane sarı nokta verdi. Bu üç sarı noktadan herhangi biri olabilir. Hepsini deneyeceğiz. Ben buradan, buradaki insanlardan başlamak istiyorum. Konuş, bu kitap senin mi? Hayır, bunun değilmiş. Geldik. Bu zaten kitap kaybetmemiş. Buna geldik. Bu kitap senin mi? Bunun da değil. Bu da aramıyor. Bu da aramıyor. Bu da değil. Böyle tek tek deneyerek. Evet, buradakiler değil. O zaman diğer işaretli yere gidiyoruz haritadaki. Burada Enya, Enya'ya soralım. Evet, kitap Enya'nınmış arkadaşlar. Beşinci görevimiz de oldu ve beşinci hediye kutusunu da aldık. Dolar ve altın çubuk verdi. Altıncı görevimiz havuzun yanında bir gülüş gerçekleştir. Havuzun yanına geliyoruz. Aşağıdaki eylemlerden gülü seçiyoruz. Gülmek. Ve bu görevimiz de oldu. Yedinci görevimiz demir kazma üret ve Stephen'a ver. Demir kazma şu formülden üretebiliyoruz. Ee, benim nanoplastiğim açık. O yüzden nanoplastikle üretiyorum. Ama nanoplastiğiniz yoksa malzemelerden bu itemleri sağlayıp üretebilirsiniz. Kazmamızı ürettik ve yine haritada sarı e, işaretle işaretlenen yerde Stephen'ı bulduk. Demir kazmam burada dedik. Ve bu görevi de tamamladık. Yine yedinci hediye kutumuz aldık. Sekizinci görevimiz Umut yüz bir kapısında güle güle işareti yapmak. Gidelim.
Kapıya geldik. Yine şuradaki aksiyonlardan görüşürüz işaretini yaptık ve sekizinci görev de bitti. Şimdi dokuzuncu görevimiz Pen'in şüphelerini gidermek için hedef konuma git. Yine haritadaki sarı işaretli yere gidiyoruz. Pen'in şüphelerini gider. Büyük bir ihtimal Anders'tı diye hatırlıyorum ama değilmiş. Ah, Pen. Pen burada, evet. Size bir soru soruyor. Bacağından ısırılan kırmızılı kızın adı ne? Kırmızılı kız benim bildiğim kadarıyla Matilda ama değilmiş cevabı. Tekrar aynı soruyu soruyor. Bu sefer Olivia'yı seçeceğim. Evet, doğru cevap Olivia'ymış. Deneme yanılma yoluyla şıkları seçebilirsiniz. Ve son görevdeyiz. Çatıya çıkan bir merdiven bul. Zaten haritada sarı işaretli yerde oluyor merdiven. Bakın karşıda. Buradan çıkıyoruz. Çıktık. Ve buradaki görevliyle konuşuyoruz. Bize görev veriyor ve bakın sağda ve solda butonlar var. Ekrandaki tuğlalar devrilmeye yakınsa sağa doğru sola, sola doğruysa sağ tuşuna basıp hani devirmemeye çalışıyoruz gideceği noktaya kadar. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Devrilme. Devrilme ve geldik. Tuğlaları koyduk ve son görevimizi de tamamlamış olduk. Faydaların onuncu kutusunu da aldık. Ve e, giriş etkinliğindeki bugünkü bin adımı atın Keep Fit etkinliği ki Keep Fit etkinliğinin de videosu hemen profilimde e, aşağı videolarda görebilirsiniz. Buradan da bunu talep ettik. Diğer görevleri gün içinde yaparım ben zaten. Ee, aldığımız fayda görevi, hafta sonu için talepler görevi bu kadardı. on görev gayet basit, gayet kolay. Eskiden bu kadar basit değildi. Yok işte efendim Kardağı'nda altmış hastalıklı öldür. Yok işte sonbaharda işte kırk tane bir şey topla hani gibi çok uğraştırıcı görevler verirlerdi ama sağ olsunlar kolaylaştırmışlar. Bu görevi mutlaka yapın çünkü size bakın yetenek puanı veriyor. Bayağı ilerletmiş buradaki seviyeleri. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.